Eğer buraya uçmak için gelecekseniz emin olun o kadar kolay olmayacak.
Biz bunun için çok çaba sarf ettik. Eğer sen de bunu istiyorsan çok çalışmalısın.
Her şey bu sokaklarda başladı. İşlerin buraya kadar geleceğini kimse tahmin etmedi.
GAİN Açık Mikrofon'un birincisi hem 100 bin lira para ödülünün sahibi olacak hem de Aspova'nın prodüktörlüğünde, Tepki'nin yönetmenliğinde, Server Uraz'ın yapımcılığıyla bir single yayınlayacak.
Binlerce kişi içinden sıyrılıp bu sahnede yarışmak için sadece 2 haftan var.
Beatleri indirmek için gainaçıkmikrofon.com'a gir.
Ama unutma, bu sahne sadece en iyiler için.
Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler, ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus.